Boring.
Rare. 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 Super rare. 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 Epic. Rare. Super rare.
Who wants some T N T?
Arkadaşlar açıyorum. Hayır. Efsanevi ver. Hadi. Günlük hediye belki güzel bir şey. <laughs> Çok kötü geçti. Ama bir, bir, bir tur aşma, atmadan geçmeyelim. Bu arada mor Mortis'in bir aşağısı varmış. Bunu alsam mı? Yok ya.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar bu maçı kazanamazsam bir kişiye Brawl Pass Plus veriyorum. Ama bir kupa aa, bir kupa bile alırsam kazanıyorum. Dynamite'lere bak. Aslında öldürürüm bence.
Frank'i öldürdük ya.
Powered up and ready to cry!
El Primo yedi yük kaç. Yedi yük. İkinci olmam lazım yalnız. Merhabalar. Alsam mı?
Riding the wave of victory, Brohemians!
Güzelliğini bas. Hallederdim de öldü. Burada böyle. Elveda El Primo.
Riding the wave of victory, Brohemians!
Kaç. Baba Piro Reis kaçıyor. Ha, alabilirim. Yes sir. Arkadaşlar yendim. Eskrim arkadaşlar çok iyi oynuyorum.
Rare.
Bundan da bir şey çıkmadı. Ama hesap gelişti. Arkadaşlar sizleri çok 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 seviyorum ve size de bay bay diyorum. Görüşürüz.